Yeni sezonun başlamasına çok az bir zaman kala dizimizin hayranları büyük bir heyecan ve merak içinde. Önümüzdeki bölümlerde özellikle başrol oyuncularımız Ferit ve Seyran'ın ilişkisinde yaşanacak zorluklar izleyicileri derinden etkileyecek gibi görünüyor. Bu iki karakterin birbirinden uzaklaşması sadece hikayenin akışını değil, aynı zamanda izleyicilerin duygusal bağlantısını da etkileyecek önemli bir gelişme olacak. Seyran'ın sağlık sorunları nedeniyle yaşadığı psikolojik sıkıntılar karakterin derinliğini artırırken aynı zamanda Ferit'le olan ilişkisine de yeni bir boyut katacak. Hastalığının yarattığı duygusal yük altında Seyran'ın Ferit'i görmek istememesi ve ondan uzaklaşması ilişkilerinde ciddi bir dönüm noktası olacak. Bu durum Ferit'in Seyran için gösterdiği çabaların karşılıksız kalmasına ve zamanla onun da soğumasına neden olacak. Bu ayrılık süreci her iki karakterin de kendi yollarını çizmelerine ve yeni hayatlar kurmalarına yol açacak. Özellikle Seyran'ın Sinan ile evlilik yolunda ilerlemesi hikayeye yeni bir heyecan katacak. Bu gelişme Ferit'i derinden etkileyecek ve karakterin iç dünyasında büyük fırtınalar koparacak. Abidin'den bu haberi alan Ferit'in duygularını dışa vurmamaya çalışırken içten içe yaşadığı üzüntü ve öfke karakterin derinliğini artıracak ve izleyicilerin empati kurmasını sağlayacak. Diğer yandan Kaya'nın diziden ayrılışı sadece bir karakterin gidişi olarak kalmayacak, aynı zamanda diğer karakterlerin hayatlarında da domino etkisi oluşturacak. Özellikle Suna ve Abidin arasındaki ilişkinin yeniden alevlenmesi diziye yeni bir romantik boyut katacak. Bu gelişme izleyicilerin ilgisini çekecek ve hikayeye taze bir soluk getirecek. Dizide yaşanacak 2 yıllık zaman atlaması, yalıdaki yaşamı ve karakterlerin durumlarını önemli ölçüde değiştirecek. Bu zaman dilimi içinde yaşanan olaylar ve karakterlerin geçirdiği değişimler izleyicilere yeni sürprizler sunacak. Yalıdaki güç dengeleri değişebilir. Yeni karakterler hikayeye dahil olabilir ve eski düşmanlıklar yeniden alevlenebilir. Tüm bu gelişmeler yeni sezonun izleyiciler tarafından büyük bir merakla beklenmesine neden oluyor. Karakterlerin yaşayacağı duygusal iniş çıkışlar, yeni ilişkiler ve beklenmedik olaylar dizinin seyrini oldukça etkileyecek gibi görünüyor. İzleyiciler favori karakterlerinin nasıl evrileceklerini ve hangi yeni maceralara atılacaklarını merakla bekliyor. Yeni sezon sadece mevcut karakterlerin hikayelerini derinleştirmekle kalmayacak, aynı zamanda yeni karakterlerin de hikayeye dahil olmasıyla zenginleşecek. Bu yeni karakterler mevcut ilişkileri ve güç dengelerini etkileyebilir. Beklenmedik çatışmalara ve ittifaklara yol açabilir. Özellikle Ferit ve Seyran'ın ayrı yollara gitmesiyle ortaya çıkacak boşluk, yeni aşk üçgenlerinin oluşmasına zemin hazırlayabilir. Ayrıca dizinin arka planında devam eden aile içi çatışmalar ve iş dünyasındaki rekabet yeni boyutlar kazanabilir. Özellikle yalıdaki güç dengesinin değişmesi ailenin farklı üyeleri arasında yeni çekişmelere yol açabilir. Bu durum sadece romantik ilişkileri değil, aynı zamanda karakterlerin kariyer hedeflerini ve kişisel gelişimlerini de etkileyecektir.
Dizinin yeni sezonunda geçmişten gelen sırların açığa çıkması da bekleniyor. Bu sırlar, karakterlerin birbirleriyle olan ilişkilerini yeniden sorgulamalarına neden olabilir ve bazı karakterlerin geçmişte aldıkları kararların sonuçlarıyla yüzleşmelerini gerektirebilir. Bu durum, izleyicilere karakterlerin daha önce görmedikleri yönlerini keşfetme fırsatı sunacak ve hikayeye derinlik katacak. Videomuz bu kadar da hoşunuza gittiyse kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.